Merhaba, yeni bir Dilin Pusulası videosuyla karşınızdayım. Bugün de size bir meslek ismi soracağım. Fotoğrafta da gördüğünüz çok önemli bir meslek bu. Evet, gastronomi ile alakalı olan bu meslek günümüzde popüler meslekler arasında sayılıyor. Peki bu mutfakla alakalı popüler mesleğe acaba ne isim veriyoruz? Ahçı mı yoksa aşçı mı? Evet, yine önce arkadaşlarımız cevap veriyor.
Hakan Hocam, tabii ki bu sorunun doğru cevabı ahçıdır. Çevremdeki arkadaşlarım da zaten iyi yemek yaptığım için bana iyi bir ahçı derler.
Hakan Hocam, bu sorunun de doğru cevabı aşçıdır. Ee, Büşra e, ahçı olabilir ama ben öyle bir meslek duymadım hayatımda. E, bu normalde bu mesleğin doğru cevabı aşçıdır.
Maalesef öğrencilerim bir türlü anlaşamıyorlar. O halde size soruyorum. Lütfen ankete doğru cevabı siz yazın. Doğru videoyu izlemek isterseniz aşağıdaki web sayfamın linkinden cevap videosuna da ulaşabilirsiniz. Yine bir kısa video serimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Her zaman olduğu gibi bir evvelki videomun cevabını bu videoda bulabileceksiniz. Daha önceki videomda mutfak sanatları ile alakalı bir meslek ismi sormuştum. Bu mesleğe ahçı mı yoksa aşçı mı denir demiştim. Önce aşçılığın anlamı, yemek yapma yeteneğini yemek pişirme işiyle birleştiren kişiye dendiğini ve bu işin meslek olduğu kadar gerçekten büyük bir sanat olduğunu da belirtmek isterim.
Tabii ki bu sorunun doğru cevabı ahçıdır. Çevremdeki arkadaşlarım da zaten iyi yemek yaptığım için bana iyi bir ahçı derler. Hakan Hocam, bu sorunun tabii ki de doğru cevabı aşçıdır. Ee, Büşra e, ahçı olabilir ama ben öyle bir meslek duymadım hayatımda. Ee, bu normalde bu mesleğin doğru cevabı aşçıdır.
Gerçekten aşçılık bir sanat. Türk Dil Kurumu'nun web sayfasında bu kişilere aşçı denildiği yazılmakta. Yani bunun doğru cevabı ahçı değil, aşçı. Aman siz siz olun, bu mesleğin ismini doğru söyleyin. Bilmeyenleri de uyarın. Umarım bu videolarımız boşa gitmiyordur. Bazı kişilere en azından bir nebze de olsa faydası olabilir. Evet, biliyorum büyük bölümünüz doğru konuşuyorsunuz ama gerçekten bazı arkadaşlar çok doğru konuşamıyor. İşte amacımız da onların bu konuşmalarına bir katkıda bulunabilmek. Hoşça kalın.